Bugün sizlerle birlikte ilk Brawl Stars TikTok video, e, YouTube video. E, bugün sizlerle birlikte kupa kasma taktiği. E, ya Tick alırsınız ya da Barley alırsınız şöyle. Bilmiyorum. Ama ben Tick'i tercih ederim. Bundan sonra Brawl Stars videolarını çekeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Evet, şimdi karşıda o Surge'e bak hemen. Barley var, Nani var. Abi öldür lan. Aa, nereye attı bizi? Ah, o gitti. Çabuk git git git. Göm. Göm abi. Göm göm göm. Hadi hadi anam gidiyor. Hadi salere. Hadi. Hadi alamayız. Alamadık. Surge ne yapıyorsun? Surge bizi bitiriyor Surge. Anam. Anam anam anam. Anam anam anam. Bak alalım. Hadi alalım ya. Bu oyunu almalıyız. Erim orisal. Alamadık. Puh. Neyse bu olmadı ama diğer maçı alacağız. Barley almak istemiyorum. Ha bu ne? Neyse. Oyna diyelim. Ee, karşıda. Ana. Ana. Tamam. Tamam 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 tamam. Git. Git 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 at. Aha. Aha. Aferin aferin aferin. Arkadaşlar ben bu maçı alırım. Güzel de bir like alırım. Hadi aslan. Bomba kafayı atalım. O gitsin orada. Oh bizim tik tik aldı ya. Çabuk çabuk do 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 do. Şu öne at, öne at. Aldık ya biz bu maçı.
Aferin. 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 Evet, tik tik. Hayır, bizim oraya gitmiş. Daryl gitmiş, Daryl. Maç bitti. Efso. Evet. Gerçekten bununla kupa kasabilirsiniz arkadaşlar. Tikiniz varsa alın. Yoksa da Barley. Neyse, kaç dakika olmuş? üç dakika. Bir, bir el daha maç atayım. Kupa kasma yarıyor gerçekten. Ben bir de bir tane harita oluşturdum. Ona da inşallah yani eğer oynarsanız bir olumlu atarsınız yani. Beğeni atarsınız. Hadi of be. Of be. Alır. Git vur ona, vur. Aferin. Ben bomba kafam. Anam. Ha, Sprout geldi. Ha. Ha. Evet. Evet evet, çok güzel. Ha, haritamı da göstereyim. Şu. Şu abi. Bakın. Neyse boş ver. Dur ya bir saniye, ne diyordu? Hayır hayır. Acayip iyi. Ee, mesela ne var? Şöyle düşünün. Her tarafı suyla kaplan, sadece böyle küçük bir alan var. Herkes içinde böyle. Buralarda böyle ya yapma böyle. Adam geliyor. Buradan oraya atlıyor. Oradan buranın içine geliyor. Eğer haritama evet derseniz on, on oy aldığında bence ben sizi Jackie'yi tavsiye ederim. Bir kere vurduğunuzda Jackie ile hemen doluyor. Hemen basın, ben on dakikada dört yüz kupa kastım. Neyse bir el daha maça girelim. Sonra bitirim videoyu.
Colette. Aa, bize Byron var. Shelly niye gelmiş sana? Şuraya at at. At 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 at. Aferin. Byron. Heh. Onu iyileştir. Ben de iyileş kendini iyileştiremiyordu değil mi? Byron. Anam anam. Bu nereye gitti? Anam anam. Ana öldüm. Ana öldüm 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 öldüm. Pu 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 pu. Hadi be. Al sana bombe. Evet. <gasps> Lan bizimki elli olmuş. Ay, bu maçı alamadık, alamadık, alamadık. Lan, lan sözde bizde Byron var. Abi böyle bir şey görmedim ya vallahi. Dur ya, ben de onlarınkine gideyim. Çok mu zor? Yok gerçi gitmeyeyim. Şu uzaktan atayım. Ya abi böyle bir şey görmedim ya. Bu ne? Hadi aferin. Al sana bombe. Hehe. Hadi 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 hadi. Alın, ben atarım. Atarım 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 atarım. Atarım. Attım. Aldım. Evet. Arkadaşlar aldım. Gördüğünü nasıl yaptım. Ve tik tikiniz varsa zaten dört binde geliyor. Ya da Barley. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp paylaşmayı unutmayalım. Bay bay.